Evet, değerli yol arkadaşlarım, dün akşam gündeme dair bazı açıklamalarda bulundum ama bazı arkadaşlarımız bunu izleyememiş. Onun için bugün tekrar yeniden kısa bir değerlendirme yapmak istedim. Koronavirüs salgını nedeniyle Bilim Kurulu'nun ve uzmanların görüşlerine uyarak biz de evimizde kalmaya devam ediyoruz. 5 yıldır sürekli sahalarda olan, vatandaşı birebir dinleyen, çözümlere yerinde bir sıkıntılara yerinde çözüm bulmaya çalışan ve gerektiğinde bunu meclise taşıyan bir milletvekili olarak bu süreçte başkalarına taşıyıcı olup bu virüsü bulaştırmamak adına ve uzman görüşlerine, bilim kurulunun tavsiyelerine uymak için şimdilik virüs yayılımı azalıncaya kadar, bu tehlike geçinceye kadar evimizde kalmaya devam edeceğiz. Zaman zaman nöbetçi olan arkadaşlarımızla beraber meclis çalışmalarına, meclis faaliyetlerine de katılacağız. Evet, koronavirüs salgını ile ilgili geçtiğimiz günlerde AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomik tedbirlerle ilgili bir takım açıklamalarda bulundu. Ancak açıklamış olduğu ekonomik paketin ne yazık ki vatandaşın ihtiyaçlarına cevap vermekten çok uzakta olduğunu gördük. Bu paket yoksula, işçiye, işsize, emekliye, esnafa, öğrenciye, memura, hiçbir şekilde çiftçiye hiçbir şekilde bir destek sağlamıyor. Son derece yetersiz, halk açısından son derece yetersiz bir ekonomik tedbir paketi. Ama bu pakette bir kesim var ki onlar yine korunmuş. %1'lik mutlu azınlık dediğimiz yandaş müteahhit kesimi. Onlara bir destek sağlanıyor ama %99'luk vatandaşa, %99'luk kesim olan vatandaşa herhangi bir destek sağlanmamış. Yine bu pakete baktığımızda dünyanın da gerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Şöyle ki 84 milyonluk nüfusa sahip olan Almanya'da 550 milyon euroluk bir kurtarma paketi açıklandı. 47 milyonluk nüfusa sahip İspanya, ki geçtiğimiz yıllarda çok ciddi ekonomik kriz de geçirmişti İspanya. Buna rağmen 47 milyonluk İspanya 200 milyar euroluk bir ekonomik kurtarma paketi açıkladı. Fakat 83 milyonluk nüfusa sahip Türkiye Cumhuriyeti ve 5 milyon mülteciye de ev sahipliği yapan ülkemizde ne yazık ki 14 milyar euroluk bir kurtarma paketi açıklandı ve bu kurtarma paketi de biraz önce belirttiğim gibi vatandaşın ihtiyacına cevap vermekten son derece uzakta bir paket. Macron vatandaşlarına 1000 euro vereceklerini, Faturaların erteleneceğini, şirketlerin batmayacağını, kimsenin işsiz kalmayacağını ifade etti bu koronavirüs salgını döneminde. Yine Trump bu süreçte bütün vatandaşlarına 1000 dolar ödeyeceklerini beyan etti. Ama bizim Cumhurbaşkanımız ise bize bu pakette bol bol dua etmeyi öğütleyip 65 yaş üstüne kolonya ve maske dağıtımından söz etti. Şimdi bakıyorum pakete. Diyor ki Nisan, Mayıs, Haziran dönemi işte SGK primlerinin muhtasar ve KDV tevkifatının 6 ay erteleneceğini belirtmiş. İyi de şimdi baktığımızda Şubat ve Mart ayı ödemeleri ne olacak? Biliyoruz ki esnaf çoğunlukla Şubat ayı ödemesini Mart'ta yapar. Yani hep bir ay geriden gelen ödemeleri bir ay ileride öder. Şimdi baktığımızda Şubat ve Mart döneminde özellikle bu koronavirüs salgını ülkemizi etkilemiş durumda. Esnaf özellikle Şubat ve Mart dönemi ödemelerini yapmakta zorlanacak. Bunlarla ilgili herhangi bir tedbir açıklanmamış. Yine iç hava yolu taşımacılığında 3 ay süreyle KDV %18'den %1'e indirilmiş. Bunun vatandaşa ne gibi bir katkısı ve yararı var? Gerçekten merak ediyorum. İnsanlara hem evde kalmalarını öğütleyip hem de havayolu taşımacılığına gidin, %1'e indirdik KDV'yi der gibi bir şey. Bunun da vatandaş açısından hiçbir yararı yok. Kaldı ki yoksul halkın zaten uçağa binmek ya da tatil yapma gibi bir lüksü hiçbir zaman olmadı. Emeklilerin bayram ikramiyesinin Nisan ayı başında ödeneceğini belirtti. Güzel bir gelişme. Bunu destekliyoruz. Emeklimiz en iyi şeyi hak ediyor. En güzel koşullarda yaşamayı hak ediyor. Ömrünün son günlerinde emekliyi en iyi şekilde yaşatmak, rahat ettirmek hepimizin boynunun borcu diyoruz. Ancak burada atlanan bir şey var. Özel bankalardan emekli olanlar ne yazık ki bu bayram ikramiyesinden yararlanamayacaklar. Onlar için de acilen bir düzenleme gerekiyor. Yine bu pakette ihtiyaç sahibi ailelere 2 milyarlık bir kaynak ayrıldığı, nakdi yardımda bulunacağı belirtilmiş. Bu son derece yetersiz. Buradan tekrar sesleniyoruz. Bu kriz döneminde koronavirüs salgını yüzünden işsiz kalacak bir sürü insan var ki işten çıkarmalar başlamış durumda. Yine zaten Cumhuriyet tarihinin rekor işsizliğiyle boğuşan bir ülkeyiz. 8 milyonu aşkın insanımız zaten işsiz. Yoksullarımız var. 16 milyon insan sosyal yardımlarla ayakta durmaya çalışan bir ülkede yaşıyoruz biz. Allah aşkına Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim vaadinde yer alan aile sigortasına kulak verin diyoruz. En azından koronavirüs salgını döneminde öncelikli ve aciliyetli olarak Aile sigortasının meclisten geçirilmesi gerektiğini bir kez daha yineliyoruz. Eğer aile sigortası kabul edilirse yoksul ailelere, bu dönemde özellikle işsiz kalacak olan vatandaşlarımıza aylık 2000 liralık bir maddi gelir sağlanacak ve sağlık hizmetlerinden de yararlanabilecekler. Genel sağlık sigortasına dan yararlanıp da prim borcu olanlar var. Bunlar ne yazık ki sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorlar. Biz en azından koronavirüs salgını döneminde bu insanların da, bu vatandaşlarımızın da prim borçlarına bakılmaksızın sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlandırılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü virüs maalesef çok bulaşıcı ve ciddi anlamda sıkıntıya sokan bir hastalığa sebep oluyor. Zatürre gibi çok değişik etkileri olan bir virüs. Bu dönemde Allah korusun genel sağlık sigortasına prim borcu olan vatandaşlarımız buna yakalanırsa veya başka kronik rahatsızlıkları olan vatandaşlarımızın sağlık gereksinimi olursa prim borcu olduğundan dolayı ücretsiz sağlık hizmetinden yararlanamayacaklar. Bu hususun özellikle dikkate alınarak genel sağlık sigortasına prim borcu olan yurttaşlarımızın da bir an önce sağlık hizmetlerinden en azından koronavirüs salgını döneminde yararlandırılmasını istiyoruz. Bunun da meclisten acilen geçirilmesi gerekiyor. En düşük emekli maaşının 1500 lira olacağı belirtildi. Bu tek başına yeterli değil. Bütün emeklilerimiz için intibak yasasının acilen çıkartılması gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki birçok emeklimiz maaşı yetmediği için ya da borcunu ödeyemediği için ikinci bir işte çalışmak zorunda kalıyor. Bunlar bu koronavirüs salgını döneminde ikinci işlerini yapamaz hale gelecekler. Evden çıkamıyorlar zaten. Dolayısıyla ciddi bir geçim sıkıntısı çekecekler. Faturalarını, borçlarını, kredilerini ödeyemeyecekler. En azından bunları bir nebze rahatlatmak için intibak yasasının bir an önce çıkartılması ve emeklimizin en azından hayatının bu son günlerini rahat bir şekilde yaşamasını sağlamak gerekiyor. Asgari ücret desteği devam edecek deniliyor ama işçiler için bu yeterli değil. Çünkü virüs salgınından kaynaklı işten çıkarmalar başlamış durumda. Bunun önümüzdeki günlerde de artmayacağının bir garantisi yok. Dolayısıyla asgari ücretin 2600 liraya, en azından 2600 liraya çıkartılması şart. İnsanlar geçimlerini zor sağlıyorlar, faturalarını ödeyemiyorlar ve gerçekten kıt kanaat geçiniyorlar. Asgari ücretten vergi kesintisine son verilmesi gerekiyor. Bunu defalarca mecliste de söyledik. Bu ülkede çalışan 15 milyon ücretli eline maaş geçmeden vergi kesintisi yapılıyor ve devlete vergilerini düzenli olarak ödüyorlar. Bu insanlar vergi kaçırmıyorlar. Devlete en düzenli vergi ödeyen kesim ücretli çalışanlar. Bunların içerisinde de asgari ücretliler hatırı sayılır bir kesim.
Ancak bir de %1'lik kesim var ki devletten her türlü ihaleleri alan, servetine servet katan bir kesim. Bunlar ne yazık ki vergilerini düzenli bir şekilde ödemiyorlar. Hatta AKP'nin getirdiği gece yarısı önergeleriyle milletin anasına küfreden müteahhitlerin vergi borçlarının silindiğini de gördük. Biz diyoruz ki asgari ücretlilerden vergi kesintisi son bulsun. Bu insanlar zaten kıt kanaat geçiniyorlar. En azından vergi kesintisi yapmayıp bu parayı onların ellerine vererek geçimlerine katkıda bulunalım. Bunu defalarca meclise de getirdik ama bu koronavirüs salgını döneminde özellikle elzem hale gelmiş durumda. Yine tüm iş yerlerinin de işçiler açısından çalışma koşullarının, hijyen koşullarının, sağlık tedbirlerinin alınıp alınmadığının mutlaka denetlenmesi gerekiyor. İşçilerin hijyen koşullarına uygun sağlık tedbirlerinin alındığı yerlerde öncelikle can güvenliğinin ve sağlık güvenliğinin sağlandığı yerlerde çalışmak hakkı, bunun da bakanlık tarafından mutlaka sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Çalışanlara kamu ve özel sektör ayrımı yapılmaksızın 14 günlük ücretli izin verilmeli. İşçiler ücretsiz izne zorlanmamalı. Biraz önce de söyledim. İnsanlar zaten zor geçiniyorlar. Asgari ücret faturaları ödemeye, evin geçimini temine yetmiyor. Bir de bu insanları ücretsiz izne çıkardığınızda bu insanlar evlerinin geçimini temin edemeyecekler. Onun için de mutlaka ücretli izin hakkı sağlanmalı. İşsizlik sigorta fonu burada son derece önemli. Çünkü işten çıkarmalar başladı ve salgın döneminde, salgından sonra yaşanacak ekonomik kayıplar nedeniyle de işten çıkartmaların artacağı kanaatindeyim. Bu nedenle işsizlik sigorta fonunun amaç dışı kullanımına son verilmesi gerekiyor. İşsizlik sigorta fonu işsiz yurttaşlarımıza kaynak yaratmak için kurulmuş bir fon. Ancak AKP döneminde bu fon ne yazık ki işverenlere destek, teşvik amacıyla kullanılmış durumda. Başka başka amaçlara hizmet etmekte. Bunun bir an önce yasaklanması gerekiyor. İşsizlik sigorta fonundan işsiz yurttaşlarımızın yararlanması gerekiyor. İşsizlik sigorta fonundan yararlanma şartlarının en ağır olduğu ülkelerden biriyiz. Bunu defalarca söyledik. İşsiz yurttaşlarımızın işsizlik sigorta fonundan yararlanabilmesi için işsizlik sigorta fonundan yararlanma şartlarının esnetilmesi, hafifletilmesi gerekiyor. Daha çok işsiz yurttaşımızın işsizlik sigorta fonundan yararlanması, en azından geçimlerini bir nebze de olsa buradan temin etmesi gerekiyor. Özellikle faaliyetleri durdurulan iş yerlerinde çalışan çalışanların ücretlerinin de işsizlik fonundan karşılanması şart. Yine esnaflarımız için özellikle vergi ve sigorta prim borçları ile diğer kamu alacaklarının yeniden yapılandırılması gerekiyor. Bekleyen KDV iadelerinin avans olarak verilmesi gerekiyor.
Gelir vergisi, sigorta prim borçları, kurumlar vergisi ve diğer alacakların mutlaka diğer vergilerin ertelenmesi şart. Çünkü esnaflarımız iş yerlerini kapatma noktasındalar. Birçok esnafımız koronavirüs salgını nedeniyle iş yapamaz hale gelmiş. Elemanlarında azaltmaya, çıkarmalara gitmiş durumda. Bu nedenle onlara destek sağlayabilmek açısından onların yapacakları ödemelerin ertelenmesi ve onlar için acilen kredi sicil affının meclisten geçirilmesi şart. Bu önemli çünkü koronavirüs salgınından sonra özellikle iş insanlarının, işverenlerin ve esnafların yaşayacağı ekonomik kayıplar nedeniyle onların kredi çekmek için bankalara müracaat edeceğini biliyoruz. Kredi sicil affı çıkmazsa birçok esnaf, iş insanı, işveren ne yazık ki kredi çekemeyecek. Bu imkandan mahrum kalacak. En azından bu insanların rahatlıkla kredi çekebilmelerini sağlamak adına kredi sicil affının bir an önce meclisten aciliyetle geçirilmesi gerekiyor. Çiftçilerimiz var. Bunlar yıllardır ezilen bir kesim. Dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyorlar. Hak ettikleri desteklemeler verilmiyor. Devletten hep eksik destekleme alıyorlar. Gübreye, yeme, tohuma, ilaca gelen zamlar bellerini bükmüş durumda. Ne yazık ki üretim maliyetlerini karşılayamaz hale gelmişler. Birçoğu çiftçiliği bırakmış ya da bırakma noktasına gelmiş. Çiftçilerimizin elinden tutmamız şart. Bu aylar özellikle fideler açısından dikim ayları. Bu dikim aylarında fidelerin dikilmesi gerekiyor. Eğer fideler dikilemezse koronavirüs salgınını atlattıktan sonra bu sefer de özellikle sebze, meyve, hububat gibi tarımsal ürünleri bulmakta zorlanacağız. Buna da acilen iktidar tarafından, bakanlık tarafından tedbir alınması ve bu fidelerin sağlıklı bir şekilde dikiminin sağlanması gerekiyor. Çiftçilerimizin tarımsal kredi borçları muhakkak yapılanmalı, yapılandırılmalı, yem desteği sağlanmalı. Devletten hak ettiği desteklemeler bir an önce ödenmeli, çiftçilerimiz üretime teşvik ettirilmeli, sağlık güvenlikleri sağlanmalı. Bu önemli. Turizm sektörü yine keza bugün kan ağlayan sektörlerin başında geliyor. Koronavirüs salgınından ciddi oranda etkilenecek. Bunların da 2020'de ödeyecekleri irtifak hakkı bedellerinin 31.12.2020'ye kadar faizsiz olarak tecil ettirilmesi gerekiyor. Turizm işletmelerinin hasılatları üzerinden alınan turizm payı uygulamasına son verilmesi gerekiyor. Yine KGF kaynağının 10 milyarlık kısmının da turizm sektöründe faaliyette bulunan şirketlere kullandırılması gerekiyor. Bu da turizm sektörü açısından son derece önemli olacak. Şimdi hep kaynak diyorlar kriz döneminde. İnsanların değişik değişik önerileri var. Ama benim gördüğüm kadarıyla AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaştan fedakarlık yapmasını istedi.
Ben şunu söylüyorum, vatandaş yıllardır fedakarlık yapıyor. Boğazından kesiyor, dişinden tırnağından arttırıyor. Artık yeter. Vatandaşın koronavirüs salgını döneminde ekonomik olarak fedakarlık yapacak hiçbir şey kalmadı. Bu fedakarlığı yapacaksa eğer birileri bugüne kadar devletten ihaleleri alan ve sayıları bir elin parmaklarını geçmeyen yandaş müteahhitler yapmalı. Çünkü onlar kamu özel işbirliğiyle yapılan ve garanti ödemeler adı altında hazineden aldıkları paracıklarla servetlerine servet katıyorlar, zenginliklerini artırıyorlar. Yıllardır bu sayede AKP sayesinde iyice zenginleştiler. Fedakarlığı yapacaksa lütfen bu kesim yapsın. Diyoruz ki kamu özel işbirliğiyle yapılan ve garanti verilen ödemeler bir yıllık ertelensin, ödenmesin. Devletin kasasından artık bu yandaş müteahhitlere bu bir yıllık süreçte hazine garantileri adı altındaki o garanti ödemeleri yapılmasın. Bunlar bugüne kadar kazandıkları kazançlarına saysınlar. Bunun hukuksal dayanağı da var. Borçlar Kanunu'nda diyor ki böyle olağanüstü durumlarda sözleşmede uyarlama yapılabilir diyor. Hukuki açıdan da bir kesinlikle sakıncası yok. Biz buradan bir kez daha sesleniyoruz. Lütfen garanti ödemeleri bir yıl erteleyin. Bunu vatandaşa kaynak olarak aktarın. İşsizlerimize, yoksullarımıza, emeklilerimize, çiftçilerimize, işçilerimize, memurlarımıza, esnaflarımıza verelim. Vatandaşa verelim, halka verelim artık. Halkın gerçekten ihtiyacı var. Koronavirüs salgınından sonra daha da çok ihtiyacı olacak. Bunun yaşayacağı sadece sağlıksal boyutu değil, yaşayacağımız ekonomik kayıpları, ekonomik sıkıntıları da lütfen dikkate alın. Fedakarlığı halktan değil, artık o %1'lik mutlu ettiğiniz azınlıktan, o yandaş müteahhitlerden bekleyin diyoruz. Sağlıkta şiddete de son verilmeli. Doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız, sağlık emekçilerimiz özellikle koronavirüs salgını döneminde canlarını hiçe sayarak, sağlıklarını tehlikeye atarak canla başla mücadele ediyorlar. Onlar hepimiz için gerekli. Onları bir kez daha selamlıyorum, teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum sağlıkçılarımıza. Ancak onların ek tazminatlarının da ayrım yapılmaksızın bir an önce ödenmesi gerekiyor. Ne yaparsak yapalım haklarını ödeyemeyiz sağlıkçılarımızın ama en azından ek tazminatları ödenmeli ve sağlıkta şiddetle ilgili yasada aciliyetle meclisten geçirilmeli diyoruz. Yine milli eğitimle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. EBA TV'yi, yani uzaktan eğitimi, online eğitimi destekliyorum. Çünkü virüs salgını döneminde çocuklarımızın hijyenik tedbirler ve sağlıkları açısından bunun son derece gerekli olduğuna inanıyorum. Ancak bununla beraber EBA TV'de gösterilen içeriklerin, videoların, konuların da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sıkı bir şekilde denetimden, süzgeçten geçirilmesi gerekiyor. Zira ilk gün Adnan Menderes'in idam görüntülerinin ortaokul öğrencilerine izletilmesi tam bir faciaydı. Böyle bir şeyin bir daha tekrarlanmasını istemiyoruz. Yine bazı eğitimci arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz EBA TV'de gösterilen bir takım konu içeriklerinin yanlış aktarıldığını, işte cümle düşüklükleri olduğunu, anlatım bozukluğu olduğunu ifade ediyorlar. Lütfen bunlara dikkat edilsin. Çocuklarımıza doğru dürüst bilgiler verilsin. Bunun denetimi iyi yapılsın. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve halk evlerinde çalışan ücretli öğretmenler var. Bunlar bu tatil sürecinde ücret alamayacaklar. Birçoğu ev geçindirmek zorunda olan insanlar. Lütfen bunların da ücretlerini verelim. Bu tatil sürecinde en azından evlerini geçindirmelerine bir nebze de olsa katkıda bulunmuş olalım. Yine Kanal İstanbul'u getirdiler. İnsanlar burada salgınla uğraşıyor, canlarıyla uğraşıyor, sağlıklarıyla uğraşıyor. Ki bu salgın döneminde suyun ne kadar önemli olduğu da bir kez daha hissedildi. Biz diyoruz ki lütfen ihaleyi iptal edin. Bu bütçeyi sağlığa ayırın. Sağlığımız için suya bu kadar ihtiyacımız varken su havzalarımızı yok edeceksiniz diyoruz ve Kanal İstanbul'un bu süreçte daha fazla gündeme getirilmesini ve paraların oraya ayrılmasını istemiyoruz. Bizim için vatandaşımızın sağlığı, can güvenliği her şeyin önünde geliyor. Koronavirüs salgını hepimizin sorunu. Biz buna siyasal olarak bakmıyoruz. Hepimizin sorunu olarak bakıyoruz ve bu sorunu aşmak için de hepimiz birlikte mücadele etmeliyiz. Bu mücadeleyi birlikte vereceğiz. Koronavirüs salgınını aşmak için de her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin, evde kalın, evde kalmaya devam edin. İnşallah en kısa sürede bu salgını atlatıp yeniden sahalarda beraber olacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Hepinize en içten dileklerimle sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı günler diliyorum.